Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şifresiz ve ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Sitemizin ismi S M M takipçiniz arkadaşlar. Şimdi size nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Kayıt ol bölümünde gerekli bilgileri doldur, gerekli bilgileri doldurduktan sonra kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye girer girmez karşımıza bir kampanya beliriyor arkadaşlar. yüz T L bakiye yükleyenlere yüzde üç bonus hediye, bin T L ve üzeri yüklemelere ise yüzde beş bonus bakiye hediye veriliyor. Sadece Instagram servisi değil, Instagram takipçi, Instagram beğeni, keşfet etkili servisler, Facebook takipçi, Twitter, YouTube servisleri, TikTok. Gördüğünüz gibi bir sürü servis var. Özellikle üyelerimize özel ücretsiz hizmetler servisi var arkadaşlar. Ücretsiz Instagram takipçi, ücretsiz TikTok takipçi, ücretsiz YouTube abone, ücretsiz Instagram beğeni, ücretsiz TikTok izlenme servislerinden yararlanabilirsiniz. Ama bizim amacımız ilk olarak Instagram takipçi sayımızı nasıl artıracağınızı göstereceğim arkadaşlar size. İlk olarak bunu hem ücretli bir şekilde yapacağız hem ücretsiz olarak yapacağız. Ama ilk olarak ücretli yapacağız arkadaşlar. Servisi seçiyoruz şimdi. Kullanacağımız servis bu arkadaşlar. İlk olarak kullanıcı adını kopyalıyoruz. Linke kullanıcı adını yapıştırıyoruz. Miktara bin adet giriyoruz. Fiyatlar da çok uygundur arkadaşlar. Siparişi oluşturuyoruz. Siparişi oluşturduk arkadaşlar. Siparişleri siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şimdi takipçi sayımızı kontrol edelim arkadaşlar. elli altı bin üç yüz. F beş atıyoruz. Takipçiler gelmeye başladı arkadaşlar. elli altı bin altı yüz oldu arkadaşlar. Takipçiler artmaya devam ediyor. F beş atmaya devam edelim. elli altı bin yedi yüz oldu takipçiler. Gelmeye devam ediyor. Takipçiler, takipçiler gelmeye başlarken size keşfet etkili beğeni servisini göstereyim arkadaşlar. Servislere geçiyoruz. Servisimiz bu arkadaşlar. Fotoğraf linkini kopyalıyoruz.
Miktara bin adet giriyoruz. Ve siparişi oluşturuyoruz. Şimdi bunu diğer fotoğraflara da yapacağız arkadaşlar. Miktara giriyoruz. Siparişi oluşturuyoruz. Siparişi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi siparişimizin gelmesini bekliyoruz. F beş atalım. Takipçimiz elli yedi bin oldu. Beğeni sayılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi beğeniler de gelmeye başlayacak. Instagram takipçi sayısı bitiş sayısına ulaştı arkadaşlar. Şimdi size beğeni sayısının nasıl arttığını göstereceğim. Arkadaşlar takipçi ve beğenileri ücretli bir şekilde yapmıştık. Şimdi size bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapacağınızı tekrar göstereceğim. Kategorinin en altına iniyorsunuz. Üyelerime, üyelerimize özel ücretsiz servisler var arkadaşlar. Onu seçiyorsunuz. Ve bunları kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hesabını, ama bunları kullanırken hesabınız gizli olmamalı. Ve arka arkaya sipariş girmemelisiniz. Doğru kullanımda anlık gönderir. Bir sorun yaşarsanız destek bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Destek cevapları anlık cevaplanıyor. Bakiye eklemek isterseniz de Paytere güvencesi var. üç